Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Bugün basınç konusunu sizlere anlatmaya çalışacağız. Öncelikle basıncın tanımını yapalım. Basıncın tanımı şu: birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Bu kelime, bu cümlede en önemli kısım dik kelimesi. Eğer birim yüzeye etki eden kuvvet dik değilse bu basınç değerini vermez. Biz yüzeye etki eden dik kuvveti bulmalıyız basıncı bulmak için. Basıncın birimi Pascal, A T M ya da bardır. Skaler bir büyüklüktür. Bunu öğrenciler genellikle karıştırıyor. Basıncı vektörel alıyor. E, basınç skaler bir büyüklük olup büyük P harfiyle gösterilecek. Arkadaşlar basıncı genel itibariyle biz katı, sıvı ve gaz basıncı olarak göreceğiz ve gaz basıncının sonunda da Bernoulli akışkanlar prensibini size anlatmaya çalışacağız. Şimdi birinci basınç konumuz katı basıncı. Arkadaşlar basınç konusundan e, Ö S Y M iki bin yirmi birde Bernoulli akışkanlar prensibinden bir soru sordu. iki bin on dokuz ya da yirmide bir adet katı basınç sorusu geldi. Ee, sürekli olarak soru gelebilen, soru sorulma ihtimali yüksek bir konu. Burada özellikleri bilirseniz gelebilecek bütün soruları cevaplayabilirsiniz. Yani e, istisna durumlar var, özellikler var. Bu özellikleri ve istisna durumlarını bilirseniz gelen bütün soruları doğru cevaplarsınız. Zaten konu anlatım videosundan sonra e, sizlerle paylaşacağımız soru çözüm videosunda bütün gelebilecek soruları sizlerle birlikte çözmeye gayret edeceğiz. Katı basıncında bilmemiz gereken en önemli özellik, bize hususi olarak buradan soru bankalarında denemeleri, denemelerde soru gelir. Basınç kuvveti. Katılarda basınç kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Yani biz basıncın formülünü şöyle göstereceğiz arkadaşlar. Burayı biraz daha büyüteyim. Basınç eşittir. Yani P eşittir F bölü A. F dediğim şey kuvvet. A dediğim yüzey alanı.
Cismin yere değdiği o alana biz yüzey alanı A diyoruz. F dediğimiz ise cismin ağırlığıdır. Yani basınç kuvvetidir. Bu P eşittir F bölü A'yı şöyle de yazabilirim. P eşittir G bölü A. Ağırlık bölü yüzey alanı olarak yazabilirim. Burada basınç kuvvetinde sorular nasıl gelir? Arkadaşlar mesela şekil böyledir. Bu arkadaşı böyle dik kaldırır ve bu şekilde durdurur. Basınç kuvveti nasıl değişir der. E basınç kuvveti neymiş katılarda? Cismin ağırlığı. O zaman cismin ağırlığıysa ben cismi yan da çevirsem, dik de tutsam cismin ağırlığı ne olmayacak? Değişmeyecektir diyeceğiz. Basınç kuvveti cismin ağırlığına eşittir diyoruz. Burada aşağıda basınç eşittir F bölü S. Bazı kitaplarda A kabul eder yüzey alanını, bazı kitaplarda S. Biz burada bunu önemli bulmuyoruz. Bilimsel bir makale yazmıyoruz. Siz hangisini aklınızda daha kolay tutuyorsanız öyle ezberleyebilirsiniz. F bölü S ya da G bölü S olarak e, ezberleyeceksiniz. Eşittir Newton bölü metrekare. Biz ne dedik? Kuvvetin birimi Newton, yüzey alanının birimi de metrekare. Bu da eşittir Pascal değerini verir diyeceğiz. Devam edelim. Burada bizim cismimiz S yüzey alanına sahip ve bir de ağırlığımız var. Ağırlığımız G. Bu cisme etki eden bir yukarıdan F kuvveti var. F kuvvetinin yönü basıncı etkileyecek durumda. Bakıyorum F ne tarafa doğru? Ağırlıkla aynı yönlü, yani aşağıya doğru. Burada F kuvveti basıncı artırır. Basıncı artırdığını şöyle ispat edelim. P eşittir F artı G. Biz ne dedik? Eğer sistem dengedeyse aynı yönlü kuvvetleri topla. Aynı yönlü kuvvetler M G e, ağırlık eşittir M çarpı G, kütle çarpı yer çekimi ivmesi artı F. Basınç eşittir F artı G bölü S olarak yazılabilir. Örneğin cismin ağırlığı on Newton olsun. Burada uygulanan kuvvet on Newton olsun. Yüzey alanı da iki metrekare olsun. Buradaki P değerim on artı F'in onu, G'nin onu bölü ikiden ne gelecek? yirmi bölü ikiden on Pascal gelir diyeceğiz.
Eğer kuvvet şekildeki gibi ise ve G de F'ten büyükse, yani bu F kuvveti cismi kaldıramıyorsa şöyle diyeceğiz. Aşağıya doğru bu arkadaşın nesi var? M G değeri var. E bir sistem dengedeyse ne dedik? F net'i bulmak için aynı yönlüleri topluyoruz, zıt yönlüleri çıkartıyoruz. O zaman ne diyeceğiz? M G eksi F diyeceğiz. Çünkü G F'ten büyükmüş. Basıncı bulacak olursam P eşittir büyük G eksi F bölü A. Bu benim basınç değerimi verir diyeceğiz. Katılarda basınç bulunurken bu şekilde eğer kuvvetler varsa, kuvvet yukarı yönlü ise gençler ağırlıktan çıkartıyorum. Buradaki gibi eğer kuvvetle ağırlık aynı yönlüyse kuvvetle ağırlığı toplayıp yüzey alanına bölüyoruz diyeceğiz. Düzgün yükselen katılarda basınç. Böyle silindirlerim var. Bu silindirlerin e, basınçları bize sorulabilir. Soru olarak gelebilir. X, Y, Z, P X, P Y ve P Z sıralanır. Sıralansın. Soru olarak geldi. Şimdi ben şunu diyorum. Burada düzgün yükselen katılarda basıncım, biz basıncı ne demiştik? P eşittir G bölü A demiştik. Eğer böyle ise basınç yerine P eşittir H çarpı D çarpı G yazılabilir. Yani cismin yüksekliği çarpı öz kütlesi çarpı G. Bakıyorum bu arkadaşlar nedir? Aynı maddeden yapılmış, öz kütleleri aynı. O zaman aynı ortamdalar, G değerleri de aynı. H, e, D ve G değerleri ortak olduğu için yazmıyorum. X, Y ve Z'nin basınçları neye bağlı oldu? H değerine bağlı oldu. P X'i yazalım. P X eşittir. Toplam yüksekliğim kaç? iki H. Yine yazalım D çarpı G. P Y'yi yazalım. Toplam Y cisminin yüksekliği nedir? H, D, G. Z cisminin yüksekliği H çarpı D çarpı G'dir. Bakacak olursam X'in basıncı Y'den büyük, Y'nin basıncı da Z'ye eşit olur. Şu yorumu yapıyorum. Eğer cisimler böyle düzgün yükselen cisimler ise Yüksekliğe bakıyorum. Bir de öz kütle değerine bakıyorum. Eğer öz kütleleri aynıysa bu cisimlerin ne diyeceğiz? Sadece yüksekliklerine bakarak bulabiliyoruz diyeceğiz. Evet, şimdi katı basıncında e, üniversite sınavında bir çıkmış sorunun özelliğiydi. Bu özelliği bilen arkadaşlar o soruyu çok rahat yapabilmişlerdi. Katılar düşey düzgün, düşey dik kesildiklerinde basınçları değişmez. Yani bu arkadaşın basıncı kesilmeden önce P'ymiş. Bu arkadaş kesildikten sonra P bir ve P iki basınçları oluşmuş. P bir ve P iki basınçları P'ye eşit olacak. Nasıl olur? Hocam illa tam ortadan mı kesilmesi gerekir? Bakalım, tam ortadan kesilmese de değişmez diyeceğiz. Şimdi bu cismimizin toplam ağırlığına biz yirmi Newton diyelim. yirmi Newton ağırlığında bir cismim var ve yüzeyi de toplam on metrekare olsun. Yere temas eden yüzey on metrekare olsun. Bu arkadaşı düşey dik kesersem sağ tarafta kalan iki numaralı parçanın ağırlığı on Newton, sol tarafta kalan bir numaralı parçanın ağırlığı on Newton olur. Yüzey alanları burada beş metrekareye beş metrekare olur. Cisim kesilmeden önce basıncım P eşittir yirmi bölü cismin ağırlığı bölü yüzey alanından iki Pascal bulundu. Cisim kesildikten sonra bakalım. Birinci parçanın P birin basıncını bulalım. P bir eşittir ağırlık bölü yüzey alanı. Birinci cismin ağırlığı kaç? on. Bölü yüzey alanım kaç? beş. Ne geldi? on bölü ikiden iki Pascal bulundu. P ikiye bakalım. P iki eşittir. Ağırlığım kaç? on. Yüzey alanım kaç? beş. on bölü beşten iki Pascal bulunur diyeceğiz. Yani P eşittir P bir, o da eşittir P iki değerini alır diyeceğiz. Katı cisimler düşey dik kesildiklerinde ne yapacak? Basınçları değişmez diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi katılarda bilmemiz gereken diğer özellik şu. Eğer cisim gelir bize şu şekilde verilir ise. Şurada bir adet benim kamam var. Duvara çivi çakıyoruz.
Ben bu duvara F kuvvetiyle, çiviye F kuvvetiyle vurursam katı cisimler sıkıştırılamadıkları için üzerlerine uygulanan, üzerlerine etki eden kuvveti aynen iletirler. Şimdi F kuvvetini, yani çekişe vurduğum yerin yüzeyine S iki diyeyim. Duvara giren yere ya da duvarla temas eden yere de S bir diyeyim. Burada F kuvveti çivi üzerinde küçük parçalar halinde hiç kayıp olmaksızın duvara kadar F olarak gider. Burada basıncı oluşturan F değerim ne oldu? Değişmedi. E, F değeri değişmiyor ise ne değişecek burada? Yüzey alanı değişecek. Buradaki basınca P iki, buradaki basınca da P bir diyelim. P iki eşittir F bölü S iki, P bir eşittir F bölü S bir. Şimdi bakıyorum, S iki S birden büyük. S iki S birden büyükse P bir P ikiden büyük olur. Ben burada aynı kuvvetle ne yapmış oldum? Daha büyük bir basınç oluşturmuş oldum. Daha büyük bir basıncı neyle oluşturdum? Yüzey alanını azaltarak oluşturdum. Ya da ne yapabilirdim burada? Kuvveti artırırdım ama yine e, F kuvveti burada bu yüzeye F etki ederken bu yüzeye de, duvara da F kuvveti etki eder diyecektik. Yani bize soru gelirse S iki yüzeyine etki eden kuvvet F'tir. S bir yüzeyine etki eden kuvvet yine F'tir derse doğru kabul edeceğiz. Çünkü katılar dedik, üzerlerine etki eden nedir? Kuvveti aynen iletirler. Şimdi diğer günlük hayattan örneklerimize de bakalım. Basınçla alakalı. Basınçta nedir? Yüzey alanı ve ağırlığa bağlıdır. Yüzey alanı artırılırsa yüzey alanına bağlı olarak e, basıncın değiştiğini gösteren örneklerimiz var. Örneklere bakalım. Yüzey alanını artırdık. Yüzey alanı fazla olacak. Şöyle Y A diyelim, yüzey alanı fazla.
Yüzey alanını artırarak basıncı azalttığımız yerler nereler? Ee, tırların tekerlek sayısının fazla olması. Tırlar e, ağırlığı fazla yükler çeker. Bu yüzden asfalt yola zarar vermemesi için e, teker sayısını artırır. Eğer teker sayısı az olsaydı ne olacaktı? Bütün yük sadece iki tane, üç tane, dört tane tekere binecek ve bu da asfalt yoldan geçerken asfalt yola zarar vermesine sebep olacaktı. Bu yüzden tırların tekerlek sayısı fazladır. E, yüzey alanının fazla olduğu bir yer kar ayakkabıları. Kar ayakkabıları geniş olur. Karda yürürken basıncı azaltmaya yarar. Daha az batarız. Bundan hariç mesela e, tavukların ayakları ve kazların ayaklarından, e, ördeklerin ayaklarından konuşacak olursak, ördek ayakları nedir? Parmaklarının arasında birer perde vardır. Bu perde ne işe yarar ördeklerde? Ördekler genellikle sulak bölgelerde yaşadığı için çoğunlukla çamurlu arazilerde yürürler. Bu perdelerle ördekler ne yapıyor? Yüzey alanlarını artırıp basınçlarını azaltıyorlar. Yani batma miktarı ne oluyor? Azalıyor. Kazların ayakları, kaz ayaklarının ya da kaz ayaklarındaki perde. Son bir örneğimiz daha verelim. Tank paletleri. Tank paletleri, tanklar e, tamamen zırhtan, çelikten yapılmış e, araçlar olduğu için çok ağırlardır. Muharebe alanlarında batmamak için, çamura batmaması için e, paletle daha geniş bir yüzeyde hareket ettirilir diyeceğiz. Yüzey alanını azaltıp basıncı artırdığımız şeyler nelerdir gençler? Bıçak, raptiye, iğne. Bunlar da yüzey alanını azaltıp basıncı artırdığımız kısımlardır. Arkadaşlar, katı basıncında özellikle bilmemiz gereken durumlar bunlar. Bunları bilirseniz gelecek olan çoğu soruyu çok rahat yapabilirsiniz. Bir özelliğimiz daha var. Ondan da bahsedip dersi bitirelim. Şimdi Eğer cisim şekildeki gibi, çizdiğim şekildeki gibi verilirse, önce düz bir şekilde verilir. Daha sonra eğik bir düzlemde verilirse. Cismim <clears throat> şöyle G ağırlıklı olsun. Aynı cisim burada eğik düzlemde olsun. Buradaki basıncım P eşittir G bölü A. Bu arkadaşın yüzey alanı da A olsun. Buradaki basıncım, eğer bu açı alfa ise P değerim P eşittir G çarpı kosinüs alfa bölü A'dır. Neden burada sinüs kosinüs devreye girdi? Çünkü biz dersin başında şunu dedik. Basınç e, birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Ben burada bu yüzeye etki eden dik kuvveti alacağım. Bu cismin ağırlığı aşağıya doğru. Ben burada bu yüzeye etki eden dik kuvveti alacağım. Bu dik kuvvet de G çarpı kosinüs alfa ile bulunur. Bir de burada paralelimiz var. Bu da G çarpı sin alfadır. Ama basınç konusunda bununla işimiz yok. G çarpı kosinüs alfa ile e, basıncı bulacağız. E, burada açı değeri arttıkça basınç değeri azalır. Burası P bir olsun. Burası P iki. Ne diyeceğiz o zaman? P bir bu durumda P ikiden büyük olur diyeceğiz. Arkadaşlar basınç konusunda katı basınç videosunu sizlerle e, anlatmaya çalıştık bu konuyu da. İkinci videomuzda sıvı basınç e, kuvvetini, sıvı basıncını anlatmaya çalışacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.